Minecraft şehrinde sıradan bir gündü ama şehirde önemli bir gelişme yaşanmıştı. Şehre Minecraft Brainrot okulu açılmıştı ve tüm öğrenciler bu Brainrot okuluna gelip Brainrot'a dönüşebileceklerdi. Herkes, tüm öğrenciler çok heyecanlıydı çünkü hepsi birer Brainrot olabileceklerdi.
Arkadaşlar duydunuz mu? Şehrimize yeni bir Brainrot okulu açıldı. Duyduk oğlum, duyduk. Duymaz olur muyuz? Ben Brainrot'a dönüşmek için her şeyi yaparım.
Ay evet, ben de duydum ama nasıl olacak ki hiç bilmiyorum. Ne nasıl olacak kardeşim? Oraya gideceğiz. Öğretmenimiz bizi brainrotlaya dönüştürecek.
Ula oğlum, ben oradaki en iyi Brainrot'a dönüşmek istiyorum ya. Evet ya, ben de.
Acaba nasıl olacak Brainrot'a dönüştüğümüzde neler yapacağız?
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, birazdan ders başlayacak zaten. O zaman hepimiz öğreniriz. Evet ya, evet, süper olacak.
Bakalım Minecraft Brainrot okulu nasıl olacak? Siz de videoya başlamadan önce hemen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Anne baba duydunuz mu? Şehrimize yeni bir Brainrot okulu açılmış. Ben okula geri dönüyorum. Ne açılmış, ne açılmış? Brainrot okulu mu? Evet, Baldi öğretmenimiz şehre yeni bir Brainrot okulu açmış. Yani oraya gidip Brainrot'a dönüşebiliyoruz. Ay saçmalamayın çocuklar, öyle şey mi olur? Olur olur, bal gibi de olur. Ben o yüzden tekrardan okula başlayacağım. İyi de Arda evladım, sen okulu bitireli yıllar oldu. Evet, ben okulu bitirdim ama tekrardan okula başlayacağım. Çünkü Brainrot olmak istiyorum. Ay Arda oğlum, Brainrot olunca ne olacak sanki? Ne mi olacak? Çok güzel olacak. Her Brainrot'un kendine özel güçleri olacak anneciğim. Peki oğlum, madem bu kadar Brainrot olmak istiyorsun, git okula. Aynen aynen, ben gideyim en iyisi, daha fazla geç kalmayayım. Hadi bakalım, görüşürüz canım ailem. Of ya, çok heyecanlıyım. Bugün Brainrot okuluna gideceğim ve çok başarılı olup güzel bir Brainrot'a dönüşeceğim. Acaba nasıl olacak ya, nasıl olacak? Hı? Bir dakika lan, şuradaki Rüzgar değil mi? Ne yapıyor oğlum orada? Lan Rüzgar, ne yapıyorsun oğlum burada?
Sana ne oğlum, asıl sen ne yapıyorsun burada?
Ben okula gidiyorum oğlum, Brainrot okuluna gidiyorum. Brainrot'a dönüşeceğim oğlum.
He, okula mı gidiyorsun? Ben de okula gidiyorum.
İyi o zaman, eski günlerdeki gibi okulda kapışmaya devam ederiz. Ne de olsa senden daha zekiyim.
Ya güldürme oğlum beni. Sen mi benden daha zekisin? Ben seni bine katlarım. <laughs>
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Brainrot okulunda en güçlü Brainrot kim olacak göreceğiz.
Kim olacak oğlum? Tabii ki de ben olacağım. Boşuna heveslenmesen iyi olur yani.
Görürsün oğlum, sen görürsün. Neyse geç kaldım, ben gidiyorum gidiyorum.
Bekle lan beni. Beni de bekle oğlum, ben de geliyorum.
Sona kalan dona kalır. <laughs> Bakalım Brainrot okulu nasıl olacak? Wow, Minecraft Brainrot okulu. Vay be, okulu bitireli yıllar oldu. Ama tekrardan okula dönmek çok heyecanlı. Bugün okulu en iyi Brainrot'a dönüşerek tamamlayacağım. Acaba hangi Brainrot olacağım ya? Gerçekten çok heyecanlandım, çok. Umarım geç kalmamışımdır ya. Hı? İşte güzel, Baldi hala gelmemiş.
Vay be, sınıfımı özlemişim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Hemen şöyle yerime oturayım. Oh, Baldi'nin gelmesini bekleyeyim. Hop tamamdır, işte geldik. Geç kalmamışım, oh be. Lan nereden çıktı bu oğlum, nereden çıktı? Defol git ya, bir kere de bırak peşimi Rüzgar. Hadi lan oradan, istediğim zaman gelirim. Sana mı soracağım oğlum, babanın okulu mu? Of ya of, neyse Baldi gelsin de göreceğiz bakalım.
Vay be, aynı eski günlerdeki gibi hep birlikte okula döndük. Arda, Rüzgar, ben, Keko.
Evet ya, tüm eski öğrenciler okula tekrardan dönmüşler. Evet, ben de sizi büyük bir zevkle yeneceğim. <laughs> Göreceğiz oğlum, en iyi brain rot ben olacağım oğlum, görürsünüz.
Evet veletler, geçin bakalım yerlerinize, dersimiz başlıyor.
Vay be Baldi öğretmenim, sizi özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Evet öğretmenim ya, zamanında sizden nefret ederdik ama şimdi sizi özlüyoruz.
Wow Arda, Rüzgar, demek okula dönmeye karar verdiniz.
Evet öğretmenim, okula dönmeye karar verdik çünkü biz brain rot olmak istiyoruz. Aynen öyle öğretmenim.
Wow evladım, ben sizi gördüğüme hiç sevinmedim. Benim en sevmediğim, en nefret ettiğim iki öğrenci sizsiniz.
Ya öğretmenim neden öyle diyorsunuz ya, neden? Evet öğretmenim ya, biz sizin en iyi iki öğrencinizdik.
Ay hadi oradan be. En kötü iki öğrenci sizdiniz.
Neyse neyse, herkes geldiğine göre bugünkü konseptimizi açıklıyorum. Bugün okulumuzu Brain Rot okuluna dönüştürdük.
Yaşasın.
İşte bu be, sonunda eğlenceli bir şeyler olacak.
Evet çocuklar, bildiğiniz gibi okulumuz artık bir Brain Rot okulu ve bugün sizler Brain Rot'lara dönüşebileceksiniz.
Yaşasın, ben dönüşmek istiyorum öğretmenim. Beni tung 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 sahura dönüştürür müsünüz? Öğretmenim beni de Lavakka Saturno Saturnita'ya dönüştürün.
Yok öyle ya, ama herkes öyle bedavadan dönüşemeyecek.
Ne? Nasıl yani öğretmenim? Peki nasıl dönüşeceğiz o zaman?
Eğer Brainrot'a dönüşmek istiyorsanız size sorduğum sorulara doğru cevapları vermeniz gerek.
Vay be, öyle mi?
Evet, soruların zorluğuna göre en iyi Brainrot'lara dönüşebilirsiniz.
Yani her soruya doğru cevap verdiğimizde seviye mi atlayacağız?
Ay o zaman ben en iyi brainrot olurum.
Evet ben de, çünkü ben çok çalışkanım. Tüm soruların cevaplarını biliyorum.
Evet çocuklar, bakalım gün sonunda hanginiz en iyi Brainrot olacak, hanginiz en kötü Brainrot olacak göreceğiz.
Vay be öğretmenim, çok heyecanlanmaya başladım. Bir an önce başlayalım ya, ben en iyi brainrot olmak istiyorum.
Evet öğretmenim ya, başlayalım haydi.
Evet çocuklar, arkamızda Brainrot şemasını görüyorsunuz. Bu şekilde Brainrot seviyelerini atlayarak en iyi Brainrot'lara dönüşebileceksiniz. Herkes hazır olduğuna göre ilk sorumuzla başlıyorum. Bu soruya doğru cevap veren güzel bir Brainrot'a dönüşecek.
Allah, ilk soruya ben doğru cevabı vereceğim. Gönderin gelsin öğretmenim.
Evet çocuklar, ilk sorumuz geldi. Resimdeki hayvan hangi hayvandır?
Aa öğretmenim, bu rüzgar değil mi ya? Aynı rüzgara benziyor öğretmenim. Arda ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun sen? Gebertirim oğlum seni, gebertirim.
Evet biraz rüzgara benziyor ama rüzgar değil bu evladım.
Ay Arda çok komiksin ya. <laughs>
Oğlum bak benimle dalga geçme, gebertirim lan seni Arda, gebertirim. Hadi lan, sıkıyorsa yap oğlum, sıkıyorsa yap.
Sessizlik, soruya cevap verin ergeleler. Bu resimdeki hayvan hangi hayvandır?
Öğretmenim bu hayvanın adı tabii ki de bu hangi hayvan ya?
Çok basit evladım, Sınıfımızda bu hayvandan bolca mevcut.
Öğretmenim bu köpek mi?
Ne köpek mi? Evladım sen buna köpek mi dedin? Sen en iyisi git bir göz doktoruna görün.
Öğretmenim ne yapayım ya? Gözlerim bozuk, göremiyorum. Öğretmenim resimdeki fil mi?
Ne fili evladım, böyle film olur? Siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Bu nasıl bir beyin yapısı?
Şuna bak ya, kimse bilemiyor cevabı. Ben biliyorum arkadaşlar. Bu arada siz de yoruma biliyorsanız yazabilirsiniz.
Evet söyleyin, bu hangi hayvan? Söylesenize lan hayvan oğlu hayvanlar.
Bu hangi hayvandı ya, ben biliyordum.
Biliyorsanız söyleyin, bu hayvanın hangi hayvan olduğunu bilenler Brainrot'a dönüşecek.
Ben cevap veriyorum öğretmenim, ben cevap veriyorum. Bu tabii ki de şempanze.
Ha, şempanze mi? Evet doğru cevap. Bravo Ardacığım, bravo.
İşte bu be, ben bildim. Ne oldu lan ezikler, yendim, şişirdim, dolma yaptım, pişirdim.
Bu soruya doğru cevap verdiğin için seni bir Brainrot'a dönüştürüyorum evladım, hazır mısın? Hokus pokus. Ve işte oldu, Arda arkadaşınız artık bir şimpanzini bananini. Gerçekten harika bir Brainrot oldun.
Öğretmenim ne yaptınız siz bana? Muza dönüştüm resmen. Muz kafalı şimpanziniye dönüştüm.
Lan Arda bu ne oğlum böyle, maymuna döndün lan. <laughs>
Bu ne oğlum böyle? Şimpanzini bananini oldu bu Arda ya. Tipe bak ya, maymun oldu ya.
Ay evet, tam bir şempanze oldun Arda, çok komik görünüyorsun.
Ya öğretmenim ne yaptınız siz bana ya? Ne yaptınız siz bana? Rezil ettiniz beni. Güzel bir brainrot'a dönüştürseydiniz ya. Bu ne böyle?
Güzel brainrotlara dönüşmek için tüm soruları bilmen gerek evladım. Önce eziklerle başlıyoruz.
Of öğretmenim ya, bütün sınıfa beni rezil edeceksiniz. Şimpanzini bananini oldu.
Arda kardeşim yakıştı ha sana, aynı muza benzedin.
Harbiden oğlum çok komik oldu. Of ya of, gülmeyin oğlum gülmeyin. Ben en azından brainrot'a dönüştüm. Şuna bak, siz hala insansınız.
Oğlum bu tip ne lan Arda? <laughs> Tipe bak, çay demle.
Neyse neyse, ikinci sorumuz geliyor, hazır mıyız?
Hazırız tabii öğretmenim, dünden hazırız, doğuştan hazırız, gönderin.
Evet yeni sorumuz geldi. Söyleyin bakalım bu bayrak hangi ülkenin bayrağıdır? Çok güzel bir bayrak.
Ay bu hangi ülkenin bayrağıydı, ben biliyordum, çok güzel bir ülkeydi. Harbi ya, bu neydi ya, ben ülkeleri tanımıyorum ki.
Bu soruyu bilenleri güzel bir brainrot'a dönüştüreceğim çocuklar.
Öğretmenim cevap veriyorum, Amerika mı?
Ne, Amerika mı? Böyle Amerika bayrağı mı olur? Terbiyesiz, otur yerine, sıfır.
Öğretmenim ben bunu biliyorum galiba, Ayabistan bu, Ayabistan.
Ne, Arabistan mı? Hayır, yanlış cevap, otur yerine.
Bu hangi bayraktı arkadaşlar ya, bilenler varsa yorumlara yazsın lütfen.
Kardeşim ben bu bayrağı biliyorum. Bu Türk bayrağı ya, Türkiye.
Evladım Türk bayrağına benziyor evet ama altta ve üstte renkler var, görmüyor musun?
Bu hangi bayrak ya? Allah Allah, bu Azerbaycan değil mi ya?
Ne? Kim dedi onu? Kim dedi?
Ben dedim öğretmenim, ben dedim bu Azerbaycan bayrağı.
Wow Keko evladım, bravo, doğru cevap, evet bu Azerbaycan bayrağı, bravo.
İşte bu oğlum, doğru cevabı ben verdim.
Keko evladım seni tebrik ederim. Şimdi seni bir brainrot'a dönüştürüyorum. Hazır mısın? Hokus pokus. Ve işte oldu evladım, sen artık bir tung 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 sahursun. Nasıl, beğendin mi?
Ne öğretmenim, bu nasıl bir brain rot ya? Çok ezik bir brain rot oldum ya.
Evet evladım, tung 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 sahur ezik bir brainrot'tur ama olsun, seviyen artacak.
Neyse en azından sopam var, bu sopayla herkesi dövebilirim. Balam bana artistlik yapmayın, döverim ha.
Evet çocuklar, şimdi yeni sorumuz geliyor.
Şuna bak ya, herkes brainrot'a dönüşüyor. Ben hiçbir şeye dönüşemiyorum arkadaşlar, bana da yardım edin. Ben de brainrot olmak istiyorum. Evet ya, ben de oymak istiyorum, çok havalı.
Brainrot olmak istiyorsanız sorulara doğru cevap vermeniz lazım ezikler.
Evet çocuklar, yeni sorumuz geldi. Resimdeki hayvan hangi hayvandır?
Öğretmenim orangutan mı?
He, ne orangutan evladım, hayır yanlış. Bu nesli tükenmiş bir hayvan.
Nesli tükenmiş bir hayvan mı? Hangisi bu ya?
Öğretmenim ben biliyorum, bu bir dinozor ya, dinozor bu, dinozor.
Evet bu bir dinozor ama türünü soruyoruz evladım. Bu hangi dinozor türü? En büyük dinozorlardan biri.
Tüyünü biz nereden bileyim öğretmene? Ya ben biliyordum, unuttum. Hangi tür dinozordu bu?
Evet ya, çok zor.
Bu soruyu doğru bilen gerçekten güzel bir brainrot'a dönüşecek.
Of ya, bunu benim bilmem lazım. Bu hangi brainrot'tan türünden dinozor arkadaşlar? Bilenler varsa yoruma yazsın.
Evladım bakın size ipucu veriyorum. Bu dünyanın en büyük dinozoru.
Bir dakika bir dakika, ben bunu biliyordum. Televizyonda görmüştüm. Öğretmenim bu T-Rex değil mi? T-Rex.
Ha? Evladım Rüzgar, evet bu bir T-Rex. Bravo, doğru cevabı verdin.
İşte bu be, ben bildim ben bildim. T-Rex bu, T-Rex.
Bravo evladım, gerçekten doğru cevap. Şimdi seni Brainrot'a dönüştürüyorum. Hokus ve pokus. Ve işte oldu. Rüzgar evladım, Odin Dindun oldun. Nasıl ama Odin din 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 dun.
Öğretmenim bu ne böyle? Portakal kafalıya dönüştüm. Ama yine de en azından kaslıyım. Şuna bak, kollarım çok kaslı. Ay inanmıyorum, Rüzgar çok havalı bir brainrot'a dönüştü. Evet kardeşim ya, süper oldu vallahi, süper oldun.
Evet evladım, Odin Dindun oldun.
İşte bu be, gerçekten süper bir brainrot'a dönüştüm. Arda'dan daha iyi oldum.
Hadi lan oradan, sen mi benden daha iyi oldun? Ben şimpanzini, bana nini.
Odin Dindun seni döver oğlum. Odin Dindun şimpanzini banani'den daha iyi.
Demek öyle, gel lan o zaman kapışalım bakalım hangimiz yenecek. Gel bakalım gel.
Tamam lan, senden korkan senin gibi olsun. Gel bakalım kimin kapışa geliyorum. Hadi bakalım gel.
Wow, o zaman şimpanzini bananini ve Odin Dindun kapışması başlıyor.
Gel bakalım oğlum, bitti senin işin. Teneffüste var ya, işini bitireceğim.
Asıl ben senin için oğlum. Gör bakın, televizyona girecek, göreceksin gününü.